Uzay oluşturuyoruz. Dünya. Ben dünyayı çok seviyorum. Yeşil ve mavinin estetiği. Hayır, uzaktan çok tatlı.
Samet.
Rojda ben.
Samet. Şöyle.
Rojda. Çok güzelsin.
Sen onu ayarlarsın.
Ben çok enerjiyim. Bir dakika. Çok özür dilerim.
Bir tık daha mı aşağıya neyse biraz. Hayır, oradan görmez.
Bayağı da görüşemiyorum. Köylü.
Ne oldu kız? Ay, hoş geldin.
Ay, bu ne?
Biri burada, biri de burada.
Ay pardon. Bakabilir miyim? Oha, çok güzel. Teşekkür ederim. Samet, ağzına tüküreyim. Böyle yaptı kanka. Eşyanın ilk kez kıyafet yok.
Benim de.
Benim var ama
Şey var.
Samet abi.
Biz kapatmışız ama. Yok. Çantamı nereye attın?
Şuradan bakıyorum.
Ben okulun kursu hocam.
Buluştuk. Ben vlog çekiyorum da alamıyorum. Şöyle olduğum için buradan çekiyoruz.
Ben de çekeceğim. Ben de çekiyorum yani.
Bunu da bir yere koyabilir miyiz?
Hayır.
Kızlandırılmış.
Herkes.
Bu yeşil, evet. Ben de onu.
Emre, sen de onunla birlikte kafanı sarsana. Emre, sen de onunla birlikte kafanı sarsana.
Teşekkür ederim. Benim.
Dökme. Dün de buradaydım. Ondan önceki günde.
Hoppa'nın Kelime anlamı.
Kelime anlamı. Sen şaka Ciddi
Evet.
Keşke hikayesini anlatsana Çağla'yla.
Ben de mesela yeni bir şeyler aldığımda hep diyorum ki yeni aldım.
Yayında. Bir tane kız var. Hoppa'nın isminin gelmesi.
Ya bir dakika, arkadaşa gidiyorsun.
Silince çok çirkin oldu.
Yok daha demin durmuştu. Bir saniye. Bırak. Duruyor şu an.
Biraz eğiliyor sanırım.
Ne çek?
Siler.
Çizim yapmaya çalışıyorum.
Saçın tam kalp olmuştu biliyor musun?
Şunu açsana ya. Merak ettim sayfayı.
Valla.
Senin değil. <laughs>
Ya da açma açma.
Sahra bana da örebilir mi? Bu videoyu izlerse bana da örsün.
Biliyor musun Sara sana atkı örmek istiyormuş. Ne zaman örer bilmiyorum bu arada. Bana da 5 yıllık sözleri falan var. Çok çirkinim bu arada. Bunları bana sormadan paylaşmasan olur mu?
Hayır.
Bir daha anlatma de.
Delemiyorum. Anlatma.
Soramazsın'ın bugünkü bölümünde İrem'le birlikteyiz. İrem bir psikopat. <laughs> İrem bir şizofren.
Aynaya baktığımda bir şey gördüm. Siyahtan daha karanlıktı. Ondan sonra çok travmatik oldu ya. Travmatik. Ondan sonra işte onu gördüm, böyle kesildim bayağı, böyle a diye kaldım böyle ve a, a, a oldum. Hani gerçekten konuşmaya çalışıyorum, a diye sesim çıkıyordu. Ve ondan sonra yorganı kafama çekip bildiğim tüm duaları okumaya başladım. MKZ falan. <laughs> Ondan sonra işte uzaktan kapı açılma sesi geldi, tamam mı? Ondan sonra ne oluyor falan diye düşünüyorum ama hareket edemiyorum. Kas katı böyle kesilmişim yatağın içinde. Ve
Bitch, I said what I said. Yani sürtük. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Biraz tiyatrocu da.
Oyuncu. Oynak, oynak, oynak.
Pardon. Takip edebilirsin. Instagram'ını koyayım.
Koy koy, takip etsinler.
100 takip.
Ben eski YouTuber'ım bu arada. Kaldırdım videolarımı, sen bilmiyorsun. Ciddiyim, ben bayağı her gün bir vlog falan atıyordum. Samet'i takip edin. Çünkü bence harika bir insan Samet.
Teşekkür.
Bir de beni de takip edin. Ben ileride çok ünlü bir oyuncu olduğumda ya da TikToker olduğumda. <laughs> Kariyer planı.
Mikrofon.
Aa, ben öyle şey zannetmişim. Anneme teşekkür ediyorum öncelikle bu ödül için. Akademiye teşekkür ediyorum. Daha iyi bir oyuncu olmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bu kadardı.
Bu kadar.
Kapattım. Çok güzel az önce komik şakalar yaptığı için vlog çekmeye karar verdim. Ama bütün şakaları tükendi galiba.
Hayır, baz şaka yapacağım şimdi sana. <laughs> Ay, tükendi gerçekten galiba ya.
Bak. Seviyorsun diye bir tişörtü giydim.
Ya.
Hayır, başka tişört bulamadım.
Senden nefret ediyorum.
Tak tara tak tak. Son 2 3 ve geri. 2 2 3 tara tak tak tara tak tak.
2, 2, 3.
Öne gittim. Muz şeklindeyim ya. Toparladım. Buradan da kola tamamıyla ağırlık bindiren bu hareketi var. Buradan istediğim hareketi yapabildiğim duruma geliyorum. Denge. Evet. Son bir tane. Bunu pratik ediyorsun. Günlük en az 10 şınav çekiyorsun. 10 dediğim 3 çarpı 10.
Hocam ben halledeceğim. Ona kadar sayıyormuş gibi yapıp yapacağım. Hadi başla. Hemen başla. Başla. Bir, bir, iki. <laughs> Ben şimdi sana öğreteceğim. Dur. Nasıl bak 10 tane çekeceğim.
Bomba yumuşattım ve ben öyle şey yapıyorum.
<laughs> Hiçbirini koyma.
Böyle her yerden düşen.
Telefon Thursday. I'll be sleeping more.
O kadar.
Arkadaşlar Samet hakkında bir bildiri yayınlıyorum. Yayınlıyorum değil. Samet tam bir zorbadır, tamam mı?
Kolay şeyler arkadaşlar.
Samet bizi hiç sevmez ve biz gece eve gittiğimizde böyle insecure hissederiz kendimizi hakkında. Samet'in bize söylediği şeyleri hatırlarız. O yüzden Samet'le arkadaş olmayın. Bence abone de olmayın.
Kamu spotu.
Dizleri kırmıyoruz. Tamam mı? At. Evet. Bir tane daha. Evet. At. Daha evet daha daha daha. Burası senin taşısın. Yaptım değil mi? Oldu.
Helal olsun sana.
Çektim mi?
Çektim hepsini.
Evet.
Yes!
Ya.
Yes! İyi misin Samet?
İyiyim. Biraz fazla esiyor. Öyle.